İnsanlar çok sıcak. Karayip şehri. Ben nereye geldim ya? Çok az zamanım var. Yani koştura koştura. Uçak sürekli rötar yapıyordu. En sonunda iptal ettiler. Kolombiya'da kaldım, gidemiyorum. İşte tutku meyvesi bu. Oradan çıkıyorum, Las Vegas'a gidiyorum. En uzun kuyruk Spirit'te. Oha, nereye kadar gidiyor acaba?
Biz Venezuelalıyız. Bunun adı Maduro dediler.
Palomino'dan ayrılıyorum maalesef. Atla da vedalaştım. Yağmurlu bir günde Tayrona'ya gitmek istiyordum ama telefonum bozuldu. Telefonumun içine su kaçtı. Bu başıma gelen ikinci su kaçma vakası oluyor. Ama olsun, yine de gitmeyi düşünüyorum yani. Şimdi minibüslerin kalktığı yere doğru gidiyorum. Yağmur sezonunda olduğumuzu söylemiştim önceden. Böyle bir hale dönüyor işte bu şehir yağmur sezonunda. Çok da fazla yağmur yağmadı aslında. Sadece birkaç gün yağdı ben buradayken. Çok yağmur olduğu için, her yer ıslak olduğu için bir de Tayrona'ya gitme fikrinden vazgeçtim. Tayrona çünkü her yer şimdi çamurdur. Yağmur yağdığı için gidemiyorum maalesef. O yüzden Santa Marta'ya kadar, son durağa kadar geldim otobüste. Burası Santa Marta. Belki yarın biraz daha iyi gösterme fırsatım olur. Şimdilik sadece bir otel bakıyorum. Bir gece kalabileceğim bir otel. Ondan sonra belki yarın Taganga'ya veya Barranquilla'ya geçebilirim.
Pirinç aldım dün telefonun ıslaklığını, nemini alsın diye. Telefonu bütün gece pirincin içinde tuttum ama hala telefon çalışmıyor maalesef.
Telefonum çalışmadığı için daha önceden de tecrübeliyim telefonsuz gezmeye. Her şeyi telefonsuz bir şekilde hallediyorum şimdi. Daha önce de Kamboçya'dayken, daha doğrusu daha önce Tayland'dayken telefonum bozulmuştu. Bütün Kamboçya'yı telefonsuz dolaşmıştım. Mesela bir arkadaşla buluşacağım falan. Bana diyor ki gelirken WhatsApp'tan haber ver. Ben diyorum telefonum yok. <laughs> O yüzden alışkınım yani, çok da koymuyor. Ama böyle mesela bir yere gidiyorsun, herkes elinde telefon oturuyor böyle. Sen etrafı izliyorsun. <laughs> Hiçbir şeye bakamıyorsun böyle saate, takvime, ne bileyim bir hesap makinesine falan, haritaya. Bunlara çok ihtiyacım oluyor ama bakamıyorum. Karşıdaki gençler ayakla masa tenisi oynuyorlar. Kolombiya'da, Brezilya'da, Meksika'da, buralarda futbol çok popüler biliyorsunuz. Yandaki otobüs de sanırım Lost Track isimli yere gidiyor. Kayıp Şehir diye bir yer var. Burada Lost City Track.
Oraya 400 dolara, 500 dolara insan götürüyorlar. Çok pahalı ama değdiğini söylüyorlar ama bayağı pahalı işte. Yani Machu Picchu'ya bile bu paralara gitmiyorsun sonuçta. Lost City'de de göreceğin şeyler Machu Picchu'ya benziyormuş. Santa Marta'yı kısaca özetleyecek olursam, buraya daha önce de gelmiştim. Şimdi ikinci gelişim. Ya burası bana çok şirin bir tropik Karayip şehrini hatırlatıyor. Yani Tropico diye bir oyun var bilgisayarda. Belki görenleriniz, oynayanlarınız olmuştur. Aynı o oyundaki sanki şehir. Yani böyle küçük bir limanın var işte. Dağlık alanlar, binalar. Her yer küçük. Küçük kent taşına. <laughs> İnsanlar çok sıcak. Karayip şehri. Gece hayatı var. Her tarafta müzik çalıyor. Dün akşam gece hayatını tabii ki çekemedim. Telefonum bozuk. GoPro'da zaten çok geceleri iyi çekmiyor. Gece hayatı buranın harika güzel ya. Bu caddeler var ya, aralara giriyorsunuz böyle sokaklarda. Her taraf böyle sağlı sollu, önlü arkalı hep böyle barlarla dolu. Bir de mesela bir markete giriyorsunuz. Market böyle 3 masa içeriye atmış, 3 masa dışarıya atmış. Marketten alanlar da masaya oturup orada içiyorlar. Bayağı bir insan vardı. Buralar böyle fulldü. Hep insan seliydi gece. İçerilerde de işte böyle plazalar, şehir meydanları falan. Her tarafta böyle kaldırımlarda falan içenler vardı. Hatta bir tane kız geldi böyle. Bana dedi yanında böyle sepetle. Bira içer misin dedi. <laughs> Orada oturanlara sepetle bira satıyorlar. Normal şehirde oturanlara. Böyle kaldırımda oturuyorsun. Geliyor sana bira satıyor. Burası Meksika'ya hiç benzemiyor. Yani Meksika'da sokakta bira hiç kimse içemez. Yasak çünkü. Burası coşmuş. Kolombiyalıları zaten birazcık Meksikalılara benzetiyorum ama Meksikalılardan daha arkadaş canlısı bence Kolombiyalılar. Bir de daha temizler. Yani Meksika'da mesela zırt pırt karşınıza bir takocu veya taco benzeri bir şeyler çıkıyor. Onlarda da hiç eldiven kullanmıyorlar. Elleri böyle vıcık vıcık oluyor falan. Kolombiyalılar baksanıza böyle tertemiz. Bu sıcağa rağmen, bu neme rağmen tertemiz kalabilmiş bir millet. Tebrik ediyorum. Yurt dışında yaşamak isteyenler için söyleyeyim. Burası hiç aklımda yoktu benim. Yani bu şehre hatta gelir miyim gelmez miyim belli bile değildi. Bence burası var ya, Güney Amerika'da yaşanacak yerlerden en şirin, en tatlı yerlerden bir tanesi. Santa Marta, bak unutmayın. Gerçekten çok tatlı bir şehir ya. Yani olabileceği kadar büyük diyeyim. Yani çok böyle kalabalık, çok beton bir yer değil. Küçük ama aradığınız şeyleri de bulabiliyorsunuz. Karayipler'de bir şehir.
İnsanlar ne kadar pislik ve perişanlık içinde yaşıyorlar. Çamurun, çöpün, düzensizliğin içinde gecekondu gibi yerlerde yaşıyorlar. Çocuklar burada doğup büyüyor.
Ya me ven mejor, pa' los que no creyeron, miren dónde estoy. Los envidiosos siempre a las espaldas, porque frente a frente hasta me saludó.
Barranquilla'ya geldim, şehir merkezindeyim. Yalnız buralarda turistik yerleri bulamadım bir türlü. Buranın turistik olduğunu söylüyorlar da hiç turist görmedim daha geldiğimden beri. Ya işte telefonu yaptırmaya götürdüm, bir dükkana gösterdim. Bana dedi işte 100 dolara değiştiririm bunun şarj yerini. Sonra işte pazarlıkla işte 83-84 dolara düştü. Telefona da sadece böyle bir su çarptı. Yani denizden gelen dalganın böyle birkaç su damlası telefona çarptı, o kadar. Abi burası hiç turistik bir yer değil ya. Uzun uzun yürüdüm. Telefonu tamir ettirmek için konuştum. Şimdi mesela bak bir otel buldum. Otel diyor. Ama var ya bak böyle iş merkezlerinin falan arasında. Burası hiç turistik değil ya. Abi bu aynı sorunu ben Tayland'da Phuket'te yaşamıştım daha önce. Şimdi o aklıma geldi ya. İnmiştim böyle Phuket'e. Bakıyorum böyle hiç turist yok. Otel yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Sadece böyle işte nevresimciler, perdeciler, terlikçiler, <laughs> şunlar bunlar. Ulan diyorum ben nereye geldim ya? Burada diyorum turist yok mu? Sonra hostelden çıktım. Bir tane motosiklete atladım. Patong diye bir yer vardı. Oraya gittim. Meğersem orasıymış. Yani Phuket Phuket dedikleri yer o Patong'muş. Yoksa Phuket'e giderseniz orada hiç turist yok abi. <laughs> Hep Taylandlılar yaşıyor. <laughs> Sabah 8'den beri dolanıyorum. Şu anda saat 5'e geliyor, akşam 5'e. Önce telefonu yaptırdım. Evet, o güzel oldu. Telefonu yaptırdım. Oradan bir kurtuldum. Bir tane adam bir diş fırçası soktu işte içine. Bir şeyler sıktı falan. Bir sıvı sıktı. Sonra bir hava üfledi içine falan. Ondan sonra tamam dedi, bu çalışıyor. Şimdi otel bakıyorum. Bakıyorum ama bulamıyorum ya. Arkadaşlar burası benim kaldığım otel odası. Apart otel. Burası günlük 38 dolar tuttu.
Mutfağı var. Banyosu, tuvaleti şurada. Bunları aldım. 57.000 peso tuttu. Buranın yerel yiyeceği olan muzlu bir ekmek. Bu ağaçta yetişen domates. Badem. 2 adet tuna konservesi aldım. Passion fruit en sevdiğim meyve. 6 adet aldım. Tutku meyvesi veya çarkıfelek meyvesi diyorlar Türkçe'de. Hindistan cevizi sütü aldım. Bir de portakal suyu aldım. İşte tutku meyvesi bu. Passion fruit. Çarkıfelek meyvesi de deniyor. Bunun içindeki tanecikler çok ekşi. Bunun içinden böyle küçük küçük tanecikler çıkıyor. Hepsi bir balonun içinde gibi. O balon böyle yapış yapış duruyor, sarı. İçindeki tanecikler de yeşil. Çok ekşi bir tadı var. Çok güzel bir meyve. Ağaçta değil, sarmaşıkta yetişiyor. Ben bunu pek çok ülkede bulamıyorum. Manavlarda olmuyor. Burada Kolombiya'da çok yetişiyor. Ve ben de hayatımda ilk kez bunu Kolombiya'da yemiştim. Hawaii videolarımda vardı. Papayayı ortadan ikiye ayırıyorduk. Papayanın ortasındaki çekirdekleri çıkartıp içine passion fruit döküyorduk. Üstünde de bal gezdiriyorduk. Sonra onu kaşık kaşık yiyorduk. Kaldığım otelin balkonunun manzarası bu. Evet, buradan maçı takip edebilirim. Şu anda Barranquilla takımı 0-0 mücadele. Trafik var birazcık. 7. kat böyle. Manzara bu. Barranquilla'nın en meşhur çorbacılarından ve balıkçılarından birine geldim. Bu bir balık çorbası. Hem de küçük. 5000 peso. Evet, bu Akdeniz usulü bir somon balığı. Balık görünmüyor içinde. Aşağıda balık. Bu da pilav ve yağda kızartılmış muz. Platano mu deniyordu, neydi?
Te quiero decir, te elijo a ti. Si me dan a elegir, te elijo a ti. Para poder vivir, te elijo a ti. Es lo que me hace sentir, te elijo a ti. Lo que siento es tan fuerte, imposible no elegirte. Ahora que Estás aquí. Lo que siento es tan fuerte, imposible.
Correo de confirmación a la empresa como tal del vuelo cancelado.
Uçak defalarca iptal oldu.
Por ende, pues estamos a la espera todavía porque en nuestro sistema nos está apareciendo que el vuelo está siendo abordado.
Şu anda komple iptal.
Entonces, les pido que me regalen unos minutos para que nos confirmen la información. Vuelvo y les repito, el vuelo está siendo abordado y por ende pues no puedo confirmarles una cancelación porque en el sistema me está mostrando la información.
Herkes bekliyor böyle. Uçak sürekli rötar yapıyordu. En sonunda iptal ettiler. Kolombiya'da kaldım, gidemiyorum. Bu arada Amerika'da bir transfer uçuşum vardı. O da iptal oldu. Sonra onun yerine otel ve yemek teklif etti firma. Çünkü benim uçuş korumam vardı. Ayrıyeten onun parasını ödemiştim. Ama şimdi burada kaldım, gidemiyorum. Herhalde yetişemeyeceğim oraya. Bir gün ekstra park yeri parası olarak 133 dolar ödedim şimdilik Dallas'taki havalimanına. Bir gün daha kalmam gerekirse bu işin astarı yüzünden pahalı olacak vallahi. Şu anda durum kötü, böyle bekliyoruz abi. Hiçbir şey yapamadan böyle bekliyoruz sadece. Herkes bekliyor. Sürekli e-mail geliyor. Uçuş iptal oldu, iptal oldu deyip duruyor. Şu anda herkes biz ne yapacağız, paramız yok, otelde kalamayız falan diyorlar. Buradaki uçağım ertelendi. Dolayısıyla Florida'dan aktarma yapacağım uçağım da geçersiz artık. Ona da yetişemeyeceğim. Şimdi burada kalmam lazım. Bir gün kalmam lazım ama kalmak da istemiyorum ya. Abi birçok insanın transfer yapması gerekiyordu. Başka bir uçağa binmesi gerekiyordu. Herkes en az bir uçak kaçırdı gibime geliyor. Bazıları iki uçak, üç uçak kaçırmış bile olabilir. Yani şu anda inanılmaz kalabalık var burada. Ve herkese diyorlar ki gidin kontuarda halledin, başka bilet alın diyorlar. Nasıl hallediliyor bilmiyorum. Şimdi birazdan göreceğiz ama sıra gelirse tabii. O kadar çok insan bekliyor ki. Bir de sıra gidiyor mu acaba onu da bilmiyorum. Tek tek şimdi herkesin uçuşlarını değiştiriyorlar veya paralarını iade ediyorlar. Ondan sonra da hepimizi birlikte Cartagena'ya götürecekler. Cartagena'dan yarın uçuşa geçeceğiz. Acayip bir uçuş ayarladılar bana. Bir sürü aktarmalı. Abi uçuşu değiştirdiler. Şimdi önce bak Cartagena'dan çıkıyorum. Fort Lauderdale'e gidiyorum. Saat 13.14'te yarın. 17.10'da oradayım. Oradan çıkıyorum. Las Vegas'a gidiyorum. Gece 12.30'da Las Vegas'a varıyorum. Las Vegas'ta sabah 5'te çıkıyorum yola. 2 gün sonra, bugünden 2 gün sonra mahvolmuş bir halde Dallas'a varıyorum. Hala herkese tek tek otel ayarlıyorlar. Tek tek uçak ayarlıyorlar. Tek tek transportasyon ayarlıyorlar. Hepsini ayarladıktan sonra bizi bir otobüse doldurup Cartagena'ya götürecekler. 2 gün sonra Dallas'a vardığımda havalimanında da aracımı 2 gün ekstra park ettiğim için ekstradan 155 dolar park yeri ücreti ödemiş oldum. Halbuki günlük 12 dolar ama şu anda işte son dakikaya yapıyorsun ya bunu. Bir de cuma cumartesiye denk geldi. O yüzden işte 155 dolar tuttu. Çok sağlam bir ceza gibi bu başıma gelenler. Bir gezeyim istedim, şöyle Kolombiya'ya gideyim dedim. Gidip döneyim dedim öyle kısacık. 2 haftalığına. 3 günlük şimdi rötarlı gidiyoruz. Ve bir sürü de aktarma yapacağım. Yani acayip büyük bir ceza oldu bu bana. Sonunda yemeğimiz de geldi. Yavaş yavaş her işimiz halloluyor. Böyle bir yemek, pilav ve tavuk var. Yanında ekmek. Bir de meyve suyu. Bekleyişimiz devam ediyor. Birazdan herhalde otobüslere alacaklar bizi, Cartagena'ya götürecekler. Otobüsler geldi. Şimdi tek tek otobüse alıyorlar. Cartagena'ya geldik. Burası Cartagena. Gece saat 11 oldu. Biz gelene kadar. Aa, bizim otel de burada galiba. Evet. Otobüsün içinde 2,5 saattir yolculuk yapıyoruz. Sonunda geldik. Resepsiyondaki gece vakti şu kalabalığa bakar mısınız ya? Adam şaşırmıştır şimdi. Kaç kişi geldi diye. Adam tek başına hepimizi check-in yaptı ya. Koca uçak hep beraber geziyoruz. Bir uçak dolusu insanla bütün günümü geçirdim. Sonunda odama geldim. Otelin altında birileriyle tanıştım. Tur acentasında çalışıyorlar. Senin gömleğinde dediler niye Maduro var dediler. Ben de dedim Maduro ne? İşte dediler bu dediler Maduro. Biz Venezuelalıyız. Bunun adı Maduro dediler. <laughs> Bir tane kız vardı mesela, ona sordum dedim sen Venezuela'ya gidiyor musun dedim. Gideceğim dedi. Bir 6 ay sonra falan gideceğim dedi.
Dedim gittiğinde sorun olmaz mı dedim. Hani sonuçta orada bir rejim var şu anda ve sen oradan kaçmışsın. 2 senedir buradasın. Tekrar girdiğin zaman aa sen rejimi eleştirmiştin zamanında böyle böyle yazdın falan demeyecekler mi sana diye sordum. Dedi ki bana hayır dedi, sadece dedi ünlü insanlar, böyle tanınmış kişiler Maduro'nun aleyhine bir şeyler yazarlarsa maduro onları adaletin sopasıyla korkutuyor. Ünlü münlü olmayan insanlar için dedi. Bir sorun yok dedi. Biz dedi istediğimizi yazabiliriz dedi. Ben dedi sürekli dedi maduro hakkında dedi. Önüme gelen her şeyi dedi. Ağzıma gelen her şeyi yazıyorum. Hiçbir şey olmuyor dedi. <laughs> Dedim ki Türkiye'de bunu yapamaz. Öğreneceği çok şey var. Daha gideceği çok yol var. <laughs> Hani insanlar onu buna benzetiyorlar falan. Hakkında ileri geri konuşuyorlar. İstedikleri lafı söylüyorlar. Aşağılıyorlar. Küfrediyorlar falan. Yine ülkeye giriyorlar. Adam yani daha bilmiyor yani. Diktatörlüğün el kitabını okumamış adam. <laughs> Latin Amerikalılar gerçekten anı yaşıyorlar. Mutlular. Hiçbir şeye stres olmuyorlar.
Evet, sabah oldu. Bakalım manzaramız nasıl? Oo. Vay be. Dün bu arada bir WhatsApp grubu kurmuştuk uçaktakilerle birlikte. Bugün WhatsApp grubundakiler işte 9 ile 9.30 arası resepsiyonda buluşalım sabah. Otobüse binip havalimanına hep beraber gidelim diyor. Şu manzaraya bak ya. Ulan şimdi denize girilirdi ama bir sürü uçuşum var ya. Pe. Cartagena. İşte böyle bir yer. Bizim kadro yine toplanıyor. Bu sefer küçük bir minibüsle gidiyoruz hep beraber. Buna pek bagaj sığmayacak.
Kolombiyalılar uçurtmayı çok seviyor ya. 10 sene önce geldiğimde de böyleydi. Evet, Kolombiya'dan ayrılma vakti artık. Havalimanına yavaş yavaş geldik. International Departures. Bak havaalanına yeni girdim. En uzun kuyruk Spirit'te. Oha, nereye kadar gidiyor acaba? Benimki de Spirit işte. Dünden beri neler çekiyorum. Al şu kuyruğa bak. Bu kuyruğu da bekleyeceğim. En sona kadar gidelim bakalım. Ki bu kuyruğa ilk giren benim şu anda. Bizim otobüsler daha yanaşmadı. Otobüslerden şimdi inecekler. Bu kuyruğa girecekler. Şu kuyruğa bak. Hepsi burada bekleyecek.
Evet, güzel bir şey yaptım. Deske gidince kontuarda biletleri değiştirdim. Daha önceki bilet 2 gün sürüyordu yani Las Vegas'a gidiyordum. Bu arada yanında gördüğünüz sıra
Uzadıkça uzuyor. Hepsi aynı Spirit sırası. Neyse işte onu değiştirdim. Sadece iki aktarmaya düşürdüm. Orlando'ya gidiyorum. Fort Lauderdale yerine Orlando. Orlando'dan da direkt Dallas'a gidiyorum. Yani bu akşam saat 9'da 10'da Dallas'ta olmuş olacağım. Oh be. Umarım olurum. İlk defa böyle bir havalimanı sistemi görüyorum. Biz böyle yandan yandan yürüyoruz. Yolcular olarak. Yanda da uçaklar böyle park etmiş. Gidiyorsun uçağına, merdivenden çıkıp giriyorsun. Daha önce iki türlü sistem görmüştüm işte. Birisi o körüklü uzun tüneller. Birisi de seni otobüse bindirip uçağın yanına kadar götürüyorlar. Bunda yürüye yürüye gidiyorsun. Havalimanı küçük yani, az yere uçuş var. Evet, sonunda Kolombiya'dan beni çıkartacak olan Spirit uçağı. Evet, sonunda uçağa geldim. Oturacağım yer de burası. 5D. Çok güzel koltuk ya, en önlerde. Evet arkadaşlar, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ne geri geldim. Orlando burası, Florida. Ama çok az zamanım var. Yani koştura koştura gate'imi ve Dallas'a gidecek olan uçağımı bulmam lazım hemen. Universal Orlando Resort, Jurassic Park falan filan. Havalimanına bak. Kolombiya havalimanlarından bayağı farklı. Orada çok küçücük bir havalimanındaydık. Burası bayağı büyük. İçeride bak bir sürü dükkanlar var. Mağazalar. Yemek seçenekleri çok fazla bak. Food court'u var. Burada Orlando'da bir yerden bir yere giderken havalimanında sürekli trenle gidiyorsunuz. Acayip büyükmüş. Bak daha önce de burada trene bindim. Şimdi ikinci trene binişim bu havalimanında. Florida zaten böyle bir yer işte. Şu gördüğünüz şekiller komple bütün Florida'nın hepsi böyle. Uçağa biniyoruz.
Ve başladığım yere geri döndüm. Arabaya tekrar kavuştum. Şimdi tekrar Dallas'tayım. Kolombiya macerası bitti. 2 hafta böyle geçti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ben şimdi ucuz bir otel buldum. Oraya doğru gidiyorum. Ondan sonra yarın artık bilmiyorum ne yapacağım. Kısmet. Hadi görüşürüz. Bal gibi olur.